Peki miyomları nasıl alabiliriz? Miyomları eğer rahmin içine doğruysa kapalı yöntemle histeroskopi dediğimiz alttan girerek içeriden temizleyebiliriz. Eğer dışa doğru, yani karın içine doğru büyüdüyse laparoskopik olarak, yani kapalı ameliyatla almak birinci tercih olmalı. Ha bunu geçtiyse, daha büyük boyutlardaysa ya da çok sayıdaysa o zaman küçük bir karın kesisiyle bütün miyomlarımızdan kurtulabiliriz. Bir antiparantez, miyomlar bazı zamanlarda çocuk sahibi olmamıza da engel teşkil edebilir. Bakın eder demiyorum, edebilir. Böyle bir durumda miyomların yine temizlenmesi gerekli olabilmekte. Lütfen jinekolojik kontrollerinizi ihmal etmeyin. Her miyomun eşittir ameliyat olmadığını bilin. Ama jinekolojik kontroller neticesinde oluşan miyomların düzgün takiplerle kontrol altında tutulacağını unutmayalım. Ve yine ben e, söylemek istiyorum, farkındalık hayat kalitesini arttırır. Mottomuz lütfen aramızda kalmasın.